İrmik. İrmik'cim. Süpürge geliyor, hazır mısın? Evet, İrmik şu an yatışa geçti. Gerçekten elektrikli süpürgeyi bu kadar seven başka bir hayvan var mı evinde besleyen <laughs> bilmiyorum. Hazırsanız başlıyorum. Kafayı yiyor. Şekilden şekle giriyor. Hadi 1, 2, 3. Pardon.
Aa. Aa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi normalde çok daha şekillere giriyor. Böyle sırt üstü yatıyor, kafasının üstünden dönüyor falan, böyle bir deliriyor. Kapalı şu an. Ama her <laughs> seferinde sonlara doğru süpürgeye vuruyor. Ve bu şekilde kalıyor. Yani çok enteresan. Bu arada süpürgeyi yan tutarak, yani tüylerini böyle bastırmadan, böyle vakumlamadan süpürüyorum. Sanki böyle hava aldığı için mutlu oluyor galiba. Yani tüyleri havalanıyor galiba. İrmik, lütfen bana artık bu konu hakkındaki duygu düşüncelerini söyle. Ya bence seviyorsun o kadar delirdiğine göre. Bakın şimdi tekrar açıyorum. Pardon. Özür dilerim bayım. Kuyruğunu da süpürelim. Evet, bu şekilde. Bugün nedense çok bir çıldırmadı süpürgeye. Eğer ben yakalarsam sizinle yine paylaşırım o delirme anlarını. Böyle genelde masanın üstünde falan böyle ters dönüyor, hareketler yapıyor, sonra aşağı düşüyor. O kadar kendinden geçiyor. Böyle. Yani süpürgeniz uygun değilse tabii ki de böyle bir şey denemeyin. Benimkinin gücü düşük. Eski bir süpürge zaten. Aynı zamanda yan tutuyorum. İşte şöyle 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 yüzeysel bir şekilde tüylerini süpürüyorum. O da hava aldığı için mutlu oluyor. Asla böyle diye vakumlamıyoruz. Arada böyle yanlışlıkla kaçaklar olabiliyor. Ve şöyle şuralarına kadar geliyorum. Çünkü gözüne gelebilir. Allah korusun. Çok seviyor. Çok seviyor. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay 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 bay.